Orucu neyle açacağız? Herkes tabii bir şeyle açıyor. Genelde zeytin getiriyorlar. Genelde demeyeyim de bazıları bilmeyenler. Niye zeytin getiriyorsun diyorum. Diyor ki vettini ve zeytuni mübarek ya. O zaman vettini getir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurduysa o. Resulullah buyurdu. İzâ eftara ahadukum, sizden biriniz iftar edeceği zaman felyuftir alâ temrin, hurma üzerine iftar etsin. Hurmayla iftar etsin. Feinnehu bereketun, çünkü o berekettir. Bulamazsa feillem yecid temran felma, eğer hurma bulamazsa suyla iftar etsin. Feinnehu tahurun diyor. Yani o, çünkü o temizdir ve temizler. Resulullah hurma. Peki hurma yok. Ya bir Müslümanın evinde Ramazan'da hurma olmasa uygun değil. Her yerde satılıyor şimdi. Ucuzu da var, pahalısı da var. Almak lazım. Yani bir Hristiyan yılbaşında evinde içki olmadığını düşünebiliyor musun? Şimdi Ramazan'da bir Müslümanın evinde yani hurma olmadan olmaz. Hem sıhhat için. Çünkü tıp artık onu da tespit etti. Ne diyor? Şimdi akşama kadar mide oruçlu. Boş yani bir şey, hiçbir lokma, bir damla su girmiyor. Dolayısıyla ne oluyor? O midede asit toplanıyor. İşte onu hurma hemen dağıtıyor ve çabucak kana karıştırıyor. Ve bu sefer rahatsızlık, hazımlık, şişkinlik, onlar olmuyor. Ondan sonra da su bunu hallediyor. Bir 5 dakika sonra hurmadan 5 dakika sonra ne yapıyor? Dağıtıyor ve efendim kana karıştırıyor diye tıp bunu ne yapmış? Çözmüş. Ama zeytin yediğini kendi kafana göre yapmış oluyorsun yani. Evet. Demek ki iftarımızda ne yapacağız? Hurmayla açacağız.